Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ben eskiden bu oyunu oynuyordum. Sonra bir yandan bir an bir gün telefonumdan silindi. Aslında bu telefon benim babamın. Babam benim telefonumu bana verdi. Kendi telefonunu. Yani artık bu benim telefonum. O yüzden bunu bu silinmiş. Bu oyun silinmiş, o yüzden ben de Pikachu falan vardı arkadaşlar. Pikachu karakteri vardı. Her şey vardı bende. Bütün karakterler vardı arkadaşlar. Ama maalesef silindi. Bak. Reklam çıkmasın ama. Bak çıkmasın. Hangisini seçsek bu arkadaşlar. Bakın bununla daha hızlı geçiyoruz. Hangisini alsam? Sorry. Arkadaşlar bize ne oldu? Arkadaşlar kazandık. Hadi son sekiz kişi. Ya bak. Ya. Bir daha gireceğim. Hadi. Gizemli kutuyu alalım hemen. Tamam, görünmezlik çok iyi. Buz tutma. Herkesi buzlandırdı. Bakalım buna ne gelecek? Görünmezlik. Tabii ki de kazandık. Yes. Arkadaşlar şimdi bir tane paket gelecek. Bakalım içinden hangi karakter gelecek. Bu, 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 bu. Arkadaşlar bun, bunlar geldi. Bu geldi. Bir de bu geldi. Ben öncekini kullanacağım. Civcivi kullanacağım ben. Suri suri suri.
Bakın arkadaşlar. Görünmezlik geldi. Hayır hayır ya. Su sorry. Ya. Peki. Peki. Böyle hızlı. Ya. Ya hayır ya. Çık ya. Benim birinci olmam gerekiyor. Hadi. Ya ne yapıyorsun ya? Yes, ben birinciyim. Arkadaşlar hemen gidelim. Ne yapacağız ya? Ne yapacağız burada? Buradan mı gideceğiz? Ya buradansa neden söylemiyorlar? Kazanamayacağız. Kazandık. Son tur. Bunu kazanırsak paket geliyor. Ve içinden inşallah bir şey gelir. Sorry.
Yes. Arkadaşlar kazandık, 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 kazandık. Menüye dön. Ne çıktı? Ya çıkmadı ya. Ya dur. Ya zaten yüklü o bende ya. Aa, arkadaşlar bunu yükleyelim. Sonraki videoda oynarız. Bir çık ya. Oynayacağım seni. Bölümler. Bakın arkadaşlar bu lazım, Pikachu. Bende eskiden hepsi vardı arkadaşlar. Hepsi vardı bende. Hepsi hem. Hepsi vardı bende ya. Şuraya bak şimdi, hepsi gitmiş. Ben bunu istemiyorum. Bu. Doğru yetenekler. Ya ne yapıyorum ben ya? Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.